Doğru Parti Genel Başkanı Rıfat Serdaroğlu yoğun bir programla geldi. Gaziantep'te iş dünyasını ziyaret etti. Serdaroğlu sorunları dinledi. Serdaroğlu, Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İbrahim Ay'ı ziyaret etti ve Ticaret Odası Başkanı Tuncay Yıldırım'la Sanayi Odası'nı ziyaret ederek ardından İl Başkanlığı binasını açtı. Serdaroğlu ekonomide yaşanan sorunları not aldı ve takipçisi olacağını söyledi. İl kongresine katılan Serdaroğlu ardından esnaf ziyareti yaptı. Serdaroğlu Kanal 5 televizyonunu da ziyaret ederek Yönetim Kurulu Başkanı Hayri Ünal'la görüştü. Televizyonda program konuğu oldu. Serdaroğlu'nun en önemli açıklaması ise parti teşkilatı kurmak yerine dijital ortamda çalışma yapacakları oldu.
Çok teşekkür ederim. Tabii <clears throat> bir dijital devrim geliyor. Bir tsunami gibi bunu söyleyebiliriz. Daha henüz başlangıcındayız bunun. Ama bir üzücü olay şu, siyasi partilerimiz bunun farkında değiller henüz. Yeni yeni dillendirmeye başladılar. Siyasi partilerin farkında olmamasının yansıması eğitimin de, Türkiye'nin eğitiminde de bu dijital devrimle ilgili bir hazırlık yok maalesef, gördüğüm bu. Biz istesek de istemesek de bu dijital devrim olacak. Yapay zekayı tutun. Öyle işler olacak ki önümüzdeki dönemde dünyanın bir yerinde biri bir program yazacak. Bazı meslekler orta yerden kalkacak. Biri sizin mesleğiniz gibi hukuk olabilir. Veya başka benim mesleğim maliye gibi filan. O tip programlar yazıldığında, yazılımlar yapıldığında Türkiye buna hazırlanmak zorunda. Yapay zekaya Türkiye hazırlanmak zorunda. Bunun artıları var, eksileri de var tabii. Artıları çok daha düzgün, çok daha düzenli bir dünya. Ama en belli başlısı bizim hazırlamamız gereken çok sayıda insanımızın, gencimizin, gelecek nesillerin işsiz kalması çok önemli. Çünkü her şey robotlar, yapay zeka, bu dijital devrim sebebiyle yapılacak. Bunun bizim gibi genç nüfusu olan ülkelerin buna iyi hazırlanıp o açığı kapatmaları lazım. İnsanlarını doyurmaları lazım bu şekilde.
Serdaroğlu ayrıca Gaziantep Barosu'na da ziyarette bulundu.